Merhaba arkadaşlar, ben Ağaç Eren. Sizlerle birlikte bugün Skywars'ın ikinci bölümünden merhaba diyorum. Ee, e, arkadaşlar altı aboneye ulaşmışız. Yani şu anda çekerken altı abone. Hayır, ben de atlamadım. Aa, geberteceğim seni. Emirhan'ı bekliyoruz. Atladım, ben de iniyorum. Ben de geldim. Tamam, geldim. Emirhan, sen de bizi bekleyeceksin çünkü biz de elemente geçtik. Bir başladı. Görkem, yayın var mı? Olmazsam ne olur lan? Şu adam aşağı indireceğim ben, orada durması. O adamın orada durması yasak ulan. Adam orada duramaz. İn lan oradan. Ha, hiç bok olmadı. Za iste, za iste. Za za. Çabuk git o zaman. Beni de yanındaki adam atmazsa ne olsun. Uçtun mu aşağı? Ana, adam ortaya varmış, beni gebertecek bu adam. Neyse lan, ben de tahta kılıçla dalarım, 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 geberdi, geberdi, geberdi. Aa, aşağı uçurdum, yap bir de. Geber. Gebertirim ha ben seni adam. <gasps> Demir kılıcı varmış lan adamın ha. Benim de var lan. Oha, adam hacker ya. Adam bir vurdu uçurdu. Neredesiniz?
Hadi. Atladım. İnşallah aynı yerde oluruz. Mı? Evet. Adamın şansı yok. Ama en, aynen adam bitince time'lık bozuluyor. Manyak time olan diyor. Geri zekalı. Time olan diye yazıyor da işte kim time olacak ki onunla. Şöyle hemen şunları off. Şöyle. Bir şey craft etmek yasak olmadığına göre ben de ta- taş kılıç yaparım. Ta- Yaptım bile çoktan. Ben kürek de yaptım. Evet. Sen benim yanımdasın. Diğer yanımda da manyak G var. Manyak G. Ana geliyor. Ah geberteceğim o adamı. Aferin. Bizi bekle. Tamam. Biz anca varırız zaten. Ama ben bu adamı keserim ha. Ben bu adamı taş kılıçla keserim. Aa geber geber. Gebersen oğlum. Geber geber diyorum geber. Gebermiyor bu manyak. Ben bunu döverim ha. Manyak G öldü. Görkem düşmanız artık. Şey Emirhan. Allah ben yeniyorum. Yap bir de. Ben yendim. Gelin. Şu manyak G'yi bekleyin oğlum. Ben bu, bunu oynamak istemiyorum. Bu G, gerçek. Al ben de atlayayım o zaman. Atladım. Ana. Neredesiniz lan? Göremiyorum sizi. Güneş var. Ana karşımdasın Emirhan. Optifine'a sana bakıyorum. Manyak G'yi gördüm. Aa, kum. Kum. Yok lan dedin ya atladım diye. Biz de atladık hemen. Ya atladım dedin çünkü biz de ondan dolayı atladık. Atladım dedin atladık. Aa Emirhan kanka. <laughs> Ne yapıyorsun? Anca anca. Benim de iki tane yayım varmış. Okun varsa veririm. Ben şu yanımdakini öldürmem lazım. Lan.
Ben direkt ben yol izleyeceğim. Gebersem ne olur ki yani, değil mi? Dur ilk önce şu suyu akıtayım. Bakayım. Bir en aşağı kadar insin. Üst üste mi? Bekleyin, ben de kaşınıyorum. Ben de geliyorum. Beni bekleyin. Ben de kaşınıyorum şöyle kaşına. Ah lan ben de vuruldum. Ben de vuruldum. Ben de vuruldum. Geldim. Geldim, neredesiniz? Yapışmayın beyler. Hadi gelin. üç, iki, bir başla. Atladım. Mario, yan, Pok yanımda. Creeper da yanımda. İkiniz de bana geliyorsunuz çünkü ben ortadayım. Bakalım videomuzun uzunluğuna. Videomuzun uzunluğu bu son elimiz olsun. altı dakika olmuş. Tabii. Videoyu atan benim. Kimde sıkıntı yani. Lan diyorsun iki bir birisi girdi ya, lanet olsun. Lan. Yıllar sonra. Oho, ok veya kimse bana kaşınmasın ha. Evet. Bende yok vallahi. <laughs> Evet oğlum, biliyorum o şeyi. Aslında ben de seni gebertebilirim biliyor musun? Şu anda Emirhan. Ok veya illa gebertirim ama neyse. Yapmayacağım öyle bir şey. Oo teşekkürler. Demir lan kartopu atıyor. Dikkatli ol. Tamam bekleyin, ben diyeceğim. Gebertme ama Görkem. Gelmek üzereyim, bekle Görkem. Gel dizdim. Uzak durun benden. Uzak durun. Gelin ortaya, kim yol dizsin? Tamam ama kimse vurmuyor. Ya geberme ama ha Emirhan. Ben, ben kendime çalışma masası yapıp sonra şey yapacağım. Taş kılıç.
Var. Ben de taş kılıcımı yaptım. Geleceğim şimdi. Lan! İbne. Bokumu ye gelen. Geldim. Be abiler birileri var ha. Ben yukarı çıkıyorum. Birileri bize bakıyor ha, size söyleyeyim. Benim demir kılıca ihtiyacım var. Ana şurada birileri var. Şurada birileri var. Şurada yol diziyorlar. Aşağı indiriyorum onları. Bir tanesini aşağı indirdim. Aa, ok ve yay tamam. Onları al. Yay olan isteyen varsa gelsin. Benim Allah, benim hala demir kılıcım yok. Demir kılıcı olan. Tamam gel. Bana ver. Ben de sana vereyim. Geliyor, ben okluyorum okluyorum beyler, okluyorum, okladım. Vuruyorum vuruyorum gel. Evet. Şu anda düşmanız. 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 Adam öldü. Adam öldü, düşmanız. Hayır. Aşağı düşüp geberdim. Emirhan'la ikiniz kaldınız. Sizi bekliyorum. Videoda o kadar kolay durdurulmuyor ya. Facecam var ya. Hadi birbirinizi çabuk gebertin lütfen. Neyse bu bu on dakika olmuş. Bugünkü videomuz bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like atın, yorum atın. Ee, yorumlarda kimin kazandığını yazacağım. Ee, kendinize iyi bakın ama lütfen abone olun.